Aa, aa, kara kedinin makaron sevgisini hafife almış gibisin Marinette.
Uğur böceği mi?
Mucizelerde küçük bir karışıklık oldu. Ben Tikki, memnun oldum.
Adrien, seni hep tanıyormuş gibiyim. Ve o da bana diyecek ki...
Bekle, o yüzden mi pazar günleri sadece bir makaron pişiriyorsun? Aa, mucize doğum günü Marinette. Aa.
Chloe ne kadar harika biri değil mi?
Bunu duydun mu?
Chloe üçüncü şahısmış gibi konuşuyor. Ne kadar da itici. Ama Kwamiler aşık olmaz.
Ha?
Miyav.
Hey kesme şeker.
Ee, bana şunu dememeni söylemiştim. Ben sana hiç kokuşmuş çorap diyor muyum?
Hayır ama demelisin, bu harika olur kesme şeker.
Hı? Hmm. Ee, sen ve Uğur Böceği aynı kişi olduğunuz için tam olarak fikrini değiştirmedi aslında.
Aa, o şey küpemde ne yapıyordu benim?
Ben bir şey değilim. Ben... Ah, ne olduğumu bilmiyorum.
Bu bir felaket, felaket, felaket.
Nefes al, her şey yoluna girecektir.
Öyle mi?
Evet. Ayrıca artık çok geç, şov canlı.
Ha? Olamaz bu. Gerçek olamaz.
Sakin ol Marinette. Hala vaktin var. Şimdi çat kapı gelecek değil yani sonuçta, öyle değil mi? Siz insanlar doğum günlerinizi her zaman dişçide mi kutlarsınız?
Çimdikle beni.
Hı?
Aa, gerçekten değil. Var bu şeyi nasıl çalıştıracağımı bile bilmiyorum.
Belki bu aptal eldivenleri çıkarmanın faydası olur.
Ve
Sadece bir parça kaldı. Eğer onu yersem hepsi bitmiş oluyor. Oh, daha fazlasını alacağım. Oh, ben yaratılışın kıvamisi. Hayır, hiç değil. Plek dişlerini iyi bir peynire geçirmek için kilometrelerce yol gelebilirdi. <laughs> Vay canına. Kara kedinin hassas tarafını daha önce hiç görmemiştim. Ne ilginç bir kişilik. Sanki bir kuş insan gibiydi. Tüyden bir ceket giyse o zaman tamam olacakmış.
Tikki, neler oluyor? Yani ses haklı mıydı? Seni o kadar da iyi tanımıyor muyum?
Üzgünüm Marinette ama daha fazla istiyorum.
Aa! Başardık Tikki.
Gördün mü? Yapabiliyor musun?
Marinette! Ha?
Sadece kalbindekini söyle ve sevgi dolu olduğu sürece yanlış yapamazsın.
Hı? Emin misin? Aa, henüz dönmediğine göre pencereden girebilirim.
Aa, hayır hayır hayır. Güçlerini kişisel durumlarda kullanman iyi bir fikir değil Marinette. Sakin ol Marinette. Şimdi nefes alabilirsin.
Beni çekime davet etti.
Evet, bu gerçekten harika. Sen de düzgün birkaç cümle oluşturabildin sonunda.
Ah, yapma, hiç komik değil.
Kesinlikle haklısın. Hiç komik değil. <laughs>